Ne yapıyorsun kızım? Kızım anan nerede? Anan nerede?
Babaanne öyle konuşmayacağım.
Anan nerede senin?
Öyle konuşma.
Komşulara mı gitti gezmeye?
Hayır.
Nereye al? Anan öğretiyor herhalde. Öyle konuşmayacaksın diye. Al, al.
Babaanne.
He.
Öyle yapma.
Yapmıyorum, yapmıyorum. Anan gitti komşulara. İşleri bana bıraktı. Neymiş? Hamileymiş. Yaptığı bir şey yok. Öf öf. Yaptığı bir şey yok. Zayıfladım zayıfladım vallahi bakın. Cılız kaldım, iğne iplik. İğne iplik kaldım. Çok zayıfladım değil mi kızım ben?
Babaanne. <laughs> Evet.
Çok zayıfladım mı? Neden böyle zayıfladım ben?
Babaanne.
Heh.
Burası sos değil mi?
Ee, örtünün üstünü buraya bıraktın. Anam temizlemişti, böyle mi bıraktı buraları?
Evet.
Niye böyle bıraktı? Kim yapacak? Allah'tan hamileler yani. Bir de hamileler ya. Bilmiyorum hamile olmasalar ne yapacaklar?
İyice.
Bütün işleri yıkın bana, gidin bakalım. Neymiş, mağazadan bir şey alacakmış. Yaptıkları bir şey yok ki zaten. Mağazaya gitsinler, alışveriş yapsınlar.
Şunu da, şunu da ben alayım.
İşleri güçleri alışveriş. Bak yine kim yardım ediyor bana?
Evet, ben.
Ya ya.
Ben birazcık kaşınıyorum.
İçeriye git kaşın.
Hayır.
Birazcık üstünü istersen değiştir.
Hayır.
Anan değiştirmeden çıkmış üstünü. Senin üstünü değiştirmesi gerekmiyor mu anan?
Evet. Babaanne burası da dost.
Ne?
Burası da dost değil mi? Tost.
Hasta ettiler beni, hasta. Süpürdüm. Süpürdüm işte.
Babaanne.
Efendim?
Ben hasta değilsin, ben hastayım.
Sen hastasın, tamam. Sen hastasın. Doğru, sen hastasın. Hepiniz hastasınız zaten. Hasta olmayan yok ki. Bütün işleri bana bırakın hastayız diye. Eridim bittim, eridim bittim inanın ki. Eridim bittim. Hiçbir yere gidemiyorum bunların yüzünden. Kaldım evlerde. Kaldım evlerde. Neymiş? Dün kurabiye yapmışım. Üç çeşit. Üç malzemeden. Neymiş? Arkadaşı beğenmemiş. Üç malzeme azmış. E sen yap da on malzemeden yap getir bana. Aa, bir de beğenmezler benim kurabiyemi. Üç malzemeymiş efendim. Sen yap beş malzeme gönder. Ah ah. Bunlar yeni yeni nesiller, yeni nesiller. Eskilere ne oldu bilmiyorum. Biz bir malzemeden on çeşit çıkarırdık. Ama bunlar aa bir de diyor anlatıyor diyor oradan diyor. Üç malzeme yaptım, üç malzeme yaptım. Bir dahakine on malzeme diyeceğim, üç de koysam. On malzeme, on malzeme. Daha ne istiyorsun?
Güya beğenmemiş arkadaşları. Püf. Sen bana yetişebilir misin? Bütün işleri bırakın bırakın gidin bana zaten. Yapacağız bir şey yok. Neymiş? Hamilelermiş. Zayıfladım, zayıfladım, zayıfladım. İncecik kaldım. Her tarafım küçücük kaldı. Evde iş yapmaktan zayıfladım. Kendileri de oldular duba gibi, duba gibi oldular kendileri. Bir de laf konuşuyorlar. Üç malzeme, beş malzeme. Sen yap on beş malzeme. Sare, kapat o telefonu sesini azıcık. Anası terbiye mi veriyor? Yok, yok. Yok. Ben terbiye vereceğim bundan sonra. Güzel bir tane limon, bir tane yumurta, şöyle çırptım mı güzel bir terbiye oluyor. Sabahtan yapacağım o terbiyelerini. Yaptıkları bir iş yok ki. Hepsi kaçsın, hepsi kaçsın. Nereye kaçacaklar bakalım, nereye kadar? Benim gibi koca karı da otursun evde iş yapsın. Benim gezmem gerekiyor, gezmem. Kapı kapı dolaşmam gerekirken bir sürü dedikoduyu kaçırıyorum. Ah, ah bizim zamanımızda böyle miydi? O komşuda ne oldu hemen öğrenirdik. Bu komşuda kim kavga etmiş hemen öğrenirdik. Onun kaynanası ne söylemiş haberimiz olurdu. Şimdi hiçbir şeyden haberimiz yok. Hiçbir şey anlatmıyorlar ki. Anlatılmazmış. Unutur muyum ben onları? Her şeyi anlatıyorduk biz. Ah ah ah. Ah. Dermanım da kalmadı. İş yaptırırlar bana böyle işte. İş yaptırırlar. Benim çilem ne, kaderim ne. Eridim bittim. Her tarafım küçücük kaldı. Ah. Ah. Yarın ben bir parti vereyim de bir görsünler. Çağırayım aşağı mahalledeki arkadaşlarımı. Ahretliklerimizi çağırayım da bir görsünler, arkadaş görsünler. Dedikodu nasıl yapılıyor? Fuf! Görsünler. Bunlar dedikodundan ne anlarlar ya? Yapmasını bile beceremiyorlar.
Anca otursunlar. Üç, üç parça, beş parça. Hiç demiyorlar Ayşe'nin kocası dost tutmuş, Fatma'nınki de tutmuş. Biz hepsini biliyoruz, biliyoruz da söylemiyoruz. Ha, bundan sonra söyleyeceğiz. Bundan sonra söyleyeceğiz. Ay, incecik kaldım. İncecik kaldım, zayıfladım. Ay. Görsünler, görsünler. Yarın ben onları çağırayım da. Benim arkadaşlarım. Hepimiz birlikte oynayacağız. Oh, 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 oh yapacağız. Burada bir parti vereyim. Bir şaşırsınlar, kalsınlar. Oh, oh, oh yapacağım partide. Bir görsünler. Nasıl dedikodu oluyormuş. Dedikodunun dibine kadar gireriz ya. Eskiden az mı yapardık? Ah, ah, ah. Ne bilirler onlar dedikodu neymiş. Üç köfte. Ne diyorlardı o zamanlar, bir şey diyorlardı, köfte möfte, yarım ekmek. Ah, ne bilirler onlar. Onlar bize yetişebilirler mi? Anca onlar, ay ben şunu aldım, ay şu kazada marka aldım, ay şu çanta da çok güzel, kalite. Peh. Babasının evinde kalite görmüşler de kalite anlatıyorlar. Düne kadar çorbanız yoktu. Bugün kaliteden bahsediyorlar bana. Pef. Yarın gelsin benim ahretliklerim de iki göbecik atalım burada. Görsünler biz nasıl iş yapıyoruz. İki parçayla, üç parçayla ne börekler pişiriyoruz ne çörekler. Tabii kıskanacaklar, kıskanacak. Ona da bahane bulacaklar. Yapamamışsın diyecekler. Boşsun diyecekler. Aç bir mezar yat diyecekler. Ama gömeceğim, hepsini gömeceğim. Oh. Hepsini gömeceğim. Ay. Şimdi çocuklar gelir. Ay. Ay. Her yerim ağrıyor. Derler şimdi yavaş yavaş. Erler. Ezdik. Alışverişe gittik. Şunu bulamadık yorulduk. Bunu bulamadık yorulduk. Başka bildikleri bir şey yok ki. Yok Ayşe şunu almış. Yok Fatma bunu almış.
Hepsini biliyorum, hepsini biliyorum. Hiçbir iş bilmezler. Çağırsınlar gündelikçi, gelsin evlerini temizlesin. Ondan sonra tertemiz izlesinler. Başka bildikleri yok. Ah püf püf püf. Ah. Ne yapayım, gideyim mutfakta az yemek yapayım da yiyeyim. Kimseye de yedirmeyeceğim. Kendim yapacağım, tavada yapacağım, kapağında da yiyeceğim. Ay. Oh. Oh. Gözlüklerim diyorum, ben görmüyorum diyorum. Görmüyorum diyorum. O yüzden demek ki görmüyorum ben. Gözlüklerimi unutmuşum takmayı. Ay. Her yerim ağrıyor, dizlerim ağrıyor, ayaklarım ağrıyor. Hep benimle uğraşıyorlar. Hep benimle uğraşıyorlar bunlar. Bunları ne diyeyim ben? Ah, hava da çok güzel bugün, güneşli, günlük güneşlik. İstanbul'un havasıyla karısına akıl sır ermez. Ah, bugün bahar olur, yarın kış olur. Kimseye güvenmeyin dostlar, kimseye güvenmeyin. Bir bakmışsın herkes değişmiş, kar olmuş. Ah ah, kara bir bakarsın ki ertesi gün güneş olmuş. Ah ah, mutfaktan sesler geliyor, cırıltılar geliyor. Ah, yemek koymuştum kendime ama kimseye yedirmeyeceğim. Herkes kendi işini yapsın. Kimse bana yardım ediyor mu? Etmiyor. Doğursunlar çocuklarına baksınlar. Neymiş? Hamileymiş. Ay. Bir hamile olan bizim gelin, başka hamile yok zaten. Olma şansı yok. Dünyada bir hamile biziz. Kimse çocuk doğurmamış. Ah ah dostlar. Bıktım hayatımda. Ay bunlarla uğraşamam ben. Ay. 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 Çocuğu da bana kakaladılar. Çocuğu da bana kakaladılar. Çünkü kimse yok bakacak. Sülalesi yok bakacak. Nasıl olsa Sevim bakar. Bakar bakar. Hey, hepsine bakar.
Ah kimsesi yok. Ne diyeyim, ona da bir şey diyemiyorum. Acıyorum, üzülüyorum. O da bir garip tek başına. Ah ben de ne dediğimi bilmiyorum işte. Ona da bir söz söyleyemiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben yavaş yavaş gideyim de kapıları da biraz süpüreyim. Yürüyemiyorum da. Ay ay. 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 Ne yapayım? Kim yapacak bu işleri? Kim yapacak? Bu da kopmuş. Bu da uçmuştu. Her yer her yere uçuyor. Her yer her yere uçuyor. Ha. Her yer her yere uçuyor. Ha. Süpür. Süpür. Gerçi arkadaşlarım gelecek, onun için süpürüyorum. Çok da zayıfladım bu araya. Yeni iplik kaldım, ona üzülüyorum. Forumdan düştüm. Ah. Ah ah. Ay ay ay. Hep ben yapayım. Hep ben yapayım. Azıcık da siz yapın ya. Azıcık da siz yapın ya. Otursunlar, otursunlar onu. Otursunlar. Hep ben yapayım. Yazık günah bana ya. Bugün kendime çok acıdım. Kendime oturdum. Acıdım. Bugün kendime acıdım. Ay bunları da buraya asıyormuş gelin. Buranınmış. Buranın olsun. Ama gelince toplasın. Bana ne? Ay onunla mı uğraşacağım? Oraya asıyormuş da güzel gözüküyormuş da. Mış da mış. Neredeyse muş. Bir de muşa gidebilse. Ah. Anca aşağıya kadar inebiliyor. <coughs> Havasından da geçilmiyor. Anam ben hamileyim diyor. Doğuracağım ben diyor. Doğru doğru. Doğru. Doğru doğru fırlatın bakalım. Etrafta çocuk eksiği var. Her şey doğru.
Çalışmayın doğru. İşiniz gücünüz doğurmak. Başka yaptığınız bir şey yok zaten. Eften püften şeyler. Ah ah. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Gideyim karnımı doyurayım. Acıktım. Eften püften. Yarın arkadaşlarım gelecek, börek çörek yapayım onlara. Güzel güzel saklayayım onları, divanın altına koyayım. Karyolumun altına koyayım, saklayayım, paketleyeyim. Yarın da onları evden göndereyim. Biz parti veririz yarın. Hep birlikte. Çok da güzel olur ha. Eskiden hep parti veriyorduk. Pijama partileri. Paçalı don partileri de veriyorduk. Giyerdik paçalılarımızı. Ah ah. Yine yapacağız, yine yapacağız. Daha çok ömrümüz var önümüzde, çok. Bunlar da düşünsünler, çocuk büyütsünler. Bakalım nasıl büyütüyorlar. Bunlar burada kalsın. Ön tarafa niye gelmiş bunlar? Tabii ben misafir çağıracağım ya. Her tarafı doldururlar mouse'la. Doldururlar, doldururlar. Yaptıkları bir iş yok. Eften püften işler. Eften püften. Bak ben nasıl yetiştirmişim. Ya çocuklarımı da böyle çiçek gibi yetiştirdim. Evlatlarımı da böyle yetiştirdim. Onlar da yetiştirsin de göreyim bakayım. Göreyim bakayım. Ya benim rahmetli eş kaç yaşında öldü? yetmiş yaşında öldü herhalde. İhtiyardı zaten, aldım, evde kalmıştı. Yoksa benim kahrımı kim çekecek? Kakaladılar bana. Dediler idare et işte. Onu da gömdüm püf. Kimleri gömmedim ki? Geçen kadın soruyor bana yolda. Aa diyor, senin diyor eşin vardı. Dedim gömdüm gömdüm. Ee diyor, senin diyor geliniz var. Onu da gömdüm dedim. Onu da gömdüm. Daha ne soracaksın? Aa yapıyor kadın. Aa. E ne var dedim, ağlayacağım mı oturup? Gömüyorum işte. Vakti geleni gömüyorum. Gidiyor yerine yatıyor. Hepsini gömdüm. Yattılar, rahatladılar. İnşallah bana böyle laf söyleyenleri de gömerim. Dedikodumu yapanları da gömerim, rahatlatırım. Yapacak başka bir şey yok. Gömmek benim işim.